Ekonomik tarafından bahsediyorum. İşte dolar euro paritesine bakıyorsunuz, son bir hafta içerisinde bile orada ciddi hareketlerin olduğunu görüyoruz. Çin dünyada ekonomik olarak inanılmaz farklı bir pozisyona geldi. Bütün dünya Çin'e karşı nasıl kendimizi koruruz tartışmalarının içerisinde şu anda bulunuyor. Avrupa Birliği de bunu yapıyor. Amerika'nın da bu tür tartışmalarda güçlü bir biçimde var olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz ve etrafımızdaki dünyanın ekonomik anlamda hızla değiştiği bir dönemin içerisindeyiz. Biz bu yeni yapı içerisinde Türkiye'yi ekonomik olarak nereye nasıl konumlandırmalıyız? Ne yapmalıyız ki bu kurulmakta olan yeni ekonomik mimaride biz hak ettiğimiz yere gelebilelim? Biz bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Elbette güncel ekonomik sorunlarımız var. Enflasyonla nasıl mücadele edeceğiz? İşte kurlar ne olacak? İşte özellikle iş insanı dostlarımızla birazdan onların sorularına yanıt verirken ya da değerlendirmelerini not alırken bunları daha ayrıntılı bir biçimde konuşacağız. Evet, bizim güncel sorunlarımız var. Ama bizim kronikleşmiş sorunlarımız da var. Bunları nasıl aşacağımız konusunda da düşüncelerimizi sizlerle paylaşacağız. Yeni yapı içerisinde Türkiye'yi nasıl konumlandıracağımızı birazdan ayrıntılı bir biçimde ifade edeceğiz. Şimdi biz bir ile gitmeden önce çalışıyoruz. Yani hakikaten her gittiğimize ilişkin hazırlıklar yapıyoruz. O il ekonomik olarak hangi durumda, nerede, Türkiye'de diğer illerle karşılaştırdığımız zaman o ilin Türkiye'ye göre ortalama olarak nerede bulunduğuna filan bakıyoruz. Şimdi Eskişehir'lere Eskişehir'i anlatmayacağım tabii. Yani yanlış anlaşılmasın. Adam geldi bize anlatıyor. Canım bizi bizim kadar bilebilir mi filan diye düşünebilirsiniz. Anlatmayacağım. Sadece birkaç göstergeden bahsedeceğim. Eskişehir'in ekonomik olarak nerede bulunduğunu, bizde bıraktığı izlenimin ne olduğunu ama buradan ileriye nasıl taşıyabiliriz konusunda da sizinle karşılıklı görüş alışverişinde bulunmak istiyorum. Şimdi iller arası rekabet endeksi gibi bir şey hesaplıyoruz. Aslında Eskişehir fena bir yer değil. Yani burada endeks rakamları 1 ile 5 arasında değişiyor. 5 en iyi, 1 en kötü olduğunu düşünebilirsiniz. Değişik kategoriler haline baktığımızda genel endekste Türkiye ortalaması ve bazı yerde bir adım üstünde Eskişehir. Yani çok bazı illere gidiyoruz. Hakikaten böyle yerlerde falan sürünen ekonomik göstergeleri var ama Eskişehir bu anlamda çok da yani Türkiye ortalamasında ve onun biraz daha üzerinde bir yerde bulunuyor. Altyapı açısından oldukça iyi durumdasınız diye.
Bunlar kamuya açık verilerden bizim derlediğimiz şeyler. Bunu da söyleyelim. Eğitim açısından oldukça iyisiniz. Finansta Türkiye ortalamasını seyrediyorsunuz. Girişimcilik konusunun biraz üzerinde durulması gereken bir şey olduğu görülüyor. Türkiye ortalamasının altında. İnovasyon konusu da biraz alınacak mesafe olduğu görülüyor. Makroekonomik göstergelere genel olarak baktığımızda da Türkiye ortalamasında bir yerde seyrediyorsunuz. Yani uzun uzun anlatmayacağım ama biz bu slaytları hem başkanlarımıza hem milletvekillerimize o raporun içerisinde ileteceğiz. Oradan ayrıntılı bir biçimde de bakabilirsiniz. Demografik verilere baktığımızda da aslında pek çok konuda böyle Türkiye ortalamasında seyreden bir il gibi görünüyor. Burada göç oranı ne kadardır, ortalama hane halkı büyüklüğü vesaire gibi veriler var. Onların da farkındayız, onları biliyoruz. Sosyoekonomik verilere baktığımızda işsizlik oranı Türkiye ortalamasına yakın, biraz altında %8 gibi görünüyor. Türkiye'de 8.6, ona yakın bir seviyede. İstihdam oranı Türkiye'de %51, Eskişehir'de %48 nokta küsur gibi görünüyor. 192 bin çalışan var, işçi var en azından. Bunun 46 bini sendikalı. Sendikalaşma oranı Türkiye ortalamasının üstünde. Bu güzel bir şey. Yani Türkiye'de sendikalaşma oranının oldukça düşük olduğunu biliyoruz. Biz iktidara geldiğimizde önemsediğimiz konulardan bir tanesi sendikalaşmanın önündeki engellerin aşılması ama Eskişehir bu anlamda Türkiye ortalamasının oldukça üzerine, neredeyse iki katına yakın bir sendikalaşma oranına sahip bir il olarak görünüyor. 15 bin kişi işsizlik ödeneğine başvurmuş ama bunların sadece 6500'ü hak edebilmiş. Diğerleri kriterleri karşılayamadığı için işsizlik ödeneğinden yararlanamamış. Sosyoekonomik verilere baktığımızda ya aslında uzun uzun bu verileri anlatmayayım. Siz zaten bunları biliyorsunuz ama ben bunları biraz yorumlayarak izin verirseniz anlatayım. Mesela Eskişehir'i çalıştığım zaman beni şaşırtan şeylerden bir tanesi aslında Eskişehir bizim Türkiye için hayal ettiğimiz bazı göstergeleri şimdiden yakalamış gibi görünüyor. Mesela biz ne diyoruz? İşte ihracatta yüksek katma değerli ürünler ya da ileri teknoloji ürünler ihraç edelim ki bunun ülkeye bıraktığı katma değer daha fazla olur gibi argümanlar var. Bu 40 yıldır Türkiye'nin hedef olarak ortaya koyduğu, ulaşmaya çalıştığı şeylerden bir tanesi değil mi? İşte bizim ihracatımızın önemli bir kısmını ileri teknoloji ürünlerden oluşturacağız filan argümanı var. Ben çok iyi hatırlıyorum 24 Ocak kararlarını, işte hatırlıyorum deyince kitaplardan okudum diyeyim, yoksa yaşım ortaya çıkacak. Yani 1982-80 yılında alınan kararlara atıfta bulundum. O zamandan beri Türkiye böyle ihracata dayalı yüksek teknoloji ürün vesaire gibi iddiası var.
Üzerinden neredeyse 45 yıl geçti. Fakat göstergelerde hiçbir değişim yok. Niye değişim yok? 1980 yılındaki toplam ihracatımız içerisinde o dönem itibariyle ileri teknoloji sayılan her neyse onun payı %3 civarındaydı. 2024 yılında da %3 civarında. Yani burada çok böyle bir değişimin olmadığını görüyoruz. Fakat ilginç bir biçimde Eskişehir'in toplam ihracatının yaklaşık %15'i ileri teknoloji sayılabilecek ürünlerden oluşuyor. Yani bu Türkiye ortalamasının 5 katından filan bahsediyoruz. Bunu biraz sonra kısmen anlatacağım. Ayrıntılarına çok girmiyoruz ama kısmen anlatacağımız ekonomi programımızla da ilişkilendireceğiz. Yani nasıl ilişkilendireceğiz? Şöyle ki aslında bu ileri teknoloji ürün ihraç edebilme başarısının ardında kamunun önemli bir rolü olduğunu da görüyoruz. Değil mi? Burada uçak motorları üretimi, lokomotif sanayinin önemli olduğunu biliyoruz. Savunma sanayi kümelenmesinin olduğunu biliyoruz. Bunun kamunun burada çok ciddi rolünün olduğunu biliyoruz. Yönlendirici, etkileyici, satın alıcı vesaire gibi unsurların burada çok belirgin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında bizim Türkiye için hayal ettiğimiz ekonomik sistemi kurguladığımız modelin izlerini geçmişten beri burada görüyoruz. Cumhuriyet'in kuruluşunda Anadolu'da bir tarım kenti bile olmayan bu kentin zaman içerisinde yapılan özellikle devlet destekli yatırımlarla nasıl şekillendiğini biliyoruz. İşte üniversitenin Eskişehir'e çok ciddi katkısı olduğunu biliyoruz. Ben buraya ilk geldiğimde bir tane üniversitesi vardı. Şimdi iki tane çok iddialı üniversitesinin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Eskişehir aslında üç...
Doğurdu.
Hangisini doğurdu? Anadolu habire doğuran bir üniversite yani çok...
Nabi Hoca yaptı.
Efendim?
Nabi Hoca yaptı.
Ne güzel. Ya Eskişehir tabii öğrencilerin okumak istediği bir yer. Yani çok keyifli bir şehir. Ben Anadolu Üniversitesi ile eskiden çok sık gelirdim burada. Beraber projeler falan yapıyorduk. Çok öğrenci dostu bir şehir. Dolayısıyla çok sayıda öğrenci gelmek isteyince üniversite sayısını artırma ihtiyacı duyulmuş demek ki. Eskişehir bu anlamda aslında başarıda kamunun etkileme ve yönlendirmesinin izlerini çok belirgin bir biçimde taşıyan illerden bir tanesi. Onu ifade etmek istedim. Tabii bu göstergelerden bir kısmında yine bahsedelim. Konut fiyatlarındaki artış 10 katına çıkmış 2022'den beri, 2020'den beri özür dilerim.
Çok göremiyorum. Kira fiyatları ya da kiralar 15 kata yakın artmış. Dolayısıyla aslında bu da Türkiye ortalamasına benzer değişimler. Konut fiyatları kiralar ona göre ama konut fiyatları hani zaten altında kalmış gibi görünüyor ama orada da ciddi bir artış olduğunu biliyoruz. İnternet abone sayısı, sinema salonu vesaire gibi şeyler bu verilerde var. Başka ne geliyor? Erişebilirlik ağırlıklı olarak etkileşim sizin Ankara, Bursa, İstanbul, işte bu eksende oluyormuş. Demiryolu ağlarınız vesaire gibi şeyler var. Şimdi tekrar diyorum, ben uzun anlatmayacağım ama Eskişehir konusunda bir fikrimiz var gördüğünüz gibi. Fakat bu kamuya açık verilerden derlediğimiz bu şeylerin detaylarını biraz sonra sizlerden öğreneceğiz. Yani siz bizim burada yakalayamadığımız, göremediğimiz, üzerinde durulması gereken konulardan bahsettiğinizde biz de onları not edip raporlarımıza yansıtacağız. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl bir ekonomi programı uygulayacağız? Onu sadece birkaç başlığını sizinle paylaşayım. Geri kalan kısmı zaten bu program tanıtımı yaptığımızda güçlü bir biçimde yapacağız. Şimdi uzun zamandır Türkiye ekonomisine ilişkin tartışmalara, gelişmelere, uygulanan programlara baktığımız zaman şöyle bir durumu rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Türkiye uzun zamandan beri sürekli kriz yönetmeye çalışan bir ülke. Ödemeler dengesinde sorun var. İşte bunu aşabilmek için ne yapalım? Kur korumalı mevduat. İşte enflasyonla ilgili bir sorun var. İşte nereye nasıl müdahale edelim gibi sürekli kriz yöneten bir ülke olduğu için uzun erimli hedefleri ortaya koymakta zorlanan, kalkınmacı bir bakış açısına sahip olmayan bir anlayışla, yani bunu daha amiyane bir biçimde ifade etmek gerekirse sürekli günü kurtarmaya çalışan bir anlayışla ekonomi yönetildiğini biliyoruz. Biraz önce bir başkanımızla tanıştırırken Esnaf Odaları Başkanı demişlerdi galiba. <laughs> Sayın Başkanım, evet. Buradan şöyle bir benzetme yapabiliriz. Benim babam da yıllarca esnaflık yaptığı için bilirim. Esnaflar şöyle çalışır. Yani şimdi nasıl çalışıyorlar bilmiyorum ama yarın ödemesi vardır. Akşam kasada ne kadar para vardır ona bakar. Eksiği varsa yandaki komşu esnafa gider. Oradan biraz borç alır. Çok sıkışırsa hanımın bileziklerini ya da evde bir şeyler varsa onları satar filan. O ödemeyi halleder, bir şekilde yönetir. Ama ondan sonraki işte ayın sonunda gelecek senede kadar kasadaki bütün para kendininmiş diye düşünür ama değil aslında. Onun %80'i 90'ı sattığı malın maliyetidir ama kendi parası diye görür filan. Fakat şey yoktur böyle uzun böyle planlama filan yoktur. İşte günü kurtarıyordur. Akşam eve giderken ihtiyacı kadar alışveriş yapabiliyordu. İşte çocuğuna harçlık veriyordu filan. Şimdi Türkiye ekonomisi böyle yönetiliyor.
Yani biz 2050 yılında Türkiye'yi nerede göreceğiz? Değil mi? Yani böyle bir vizyonumuz var mı? Yani gittiğimiz yerde işte enflasyon düşecek mi? Emekli aylıklar, evet emekli aylıklar, enflasyon çok önemli konular. Biz bunları sürekli konuşuyoruz. Fakat 2050 yılında Türkiye'yi nerede görmek istiyoruz? Dünya ekonomisinde nereye konumlandıracağız? Hala dünya ekonomisindeki payımız %1'in altında mı olacak? Yoksa biz gerçekten refah üreten, adaletin güçlü bir biçimde var olduğu, insanların müreffeh bir biçimde yaşadığı bir ülke mi olacağız? Buraya erişebilmek için hangi yöntemleri ve araçları kullanmalıyız? Bakış açımız ne olmalı? Bu sadece Merkez Bankası'nın faiz kararıyla verebileceğiniz bir şey değil. Eğitim sisteminden hukuk sistemine varıncaya kadar bütün alanları da birlikte değerlendirmeniz gereken bir konu. Bugün biraz önce Eskişehir'de üniversite sayısının 3 olduğunu öğrendim. Bu da benim eksikliğim tabii. Aynı zamanda üniversite hocası olduğum için de daha yakından takip etmem gerekirdi. Biz üniversiteleri sayı olarak mı düşünmeliyiz? Değil mi? İşte iktidarın en çok övündüğü konulardan bir tanesiydi. Biz iktidara geldiğimizde şu kadar üniversitemiz var, şimdi bu kadar üniversitemiz var. Öyle mi övünmeliyiz? Yoksa üniversite hocalarımızın akademik camiye ya da bilime katkısını teşvik edecek öyle mekanizmalarımız var ki biz de insanlığa bilime şu kadar katkı sağlıyoruz da mı övünmeliyiz? Üniversite sayımız çok ama uluslararası konferansa giden üniversite hocası sayımız az. Hocalarımızın yetkinliğiyle ilgili bir kısıttan dolayı değil. O hocaları o konferanslara gönderecek bütçe olmamasından. Şimdi o zaman yeni gelişmeyi nereden nasıl takip edecek, görüş alışverişleri nasıl bulunacak ki biz 2040 Türkiye'sini inşa ederken bugün üniversitelerde temel eğitim olan çocuklarımızı, bilimsel altyapımızı falan ona göre geliştirelim. Ben yıllarca dekanlık yaptım. Konferansa gönderdiğimiz hocalara borçlanırdık. Ya hocam siz gidin, kendi cebinizden harcayın. İşte mülkiyeli olmanın böyle bir avantajı var. Yıl sonunda maliye giderdim orada ya sınıf arkadaşım bir yerin genel müdürüydü, bakandı ya da müsteşardı falan. Derdik bu kadar borcumuz var, ek bütçe falan yaparlar. Ama şimdi bir hocanın ya borç, hocanın kendi cebinden böyle bir konferansa gitme şansı yok. Katılım bedeli 1000 euro. Otelin geceliği 300 euro. Uçaklar 1000 euro. Üst üste koyun 6-7 bin euro. 6-7 bin euro ciddi bir para. Gideceksiniz bir 5 günlük konferansa. Şimdi biz neyi konuşmalıyız? Basit bir örnek olsun diye bunu anlatıyorum. Dolayısıyla böyle niceliksel o kadar adedimiz bu kadar bilmem neyimizden ziyade niteliği artıracak işleri yapmamızın ancak Türkiye'nin gelişimine katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bunun da biz aslında bir planlamayla yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Biz Türkiye ekonomisinin ciddi bir planlamaya ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.
Geçmişte Devlet Planlama Teşkilatı gibi çok önemli işler yapan çok ciddi bir kurumumuz vardı. Ama maalesef onun şekli, formu, işlevi zaman içerisinde bu iktidar tarafından belirgin bir biçimde farklılaştırıldı. Biz bu planlama anlayışının güçlü bir biçimde var olması gerektiğini düşünüyoruz. Niye düşünüyoruz? Bunu da söyleyeyim. Şimdi piyasa dinamiklerine biz karşı değiliz. Piyasa dinamiklerinin önemli olduğuna samimi olarak inanıyoruz. Piyasa ekonomisine de karşı değiliz. Fakat piyasa aktörleri, şimdi normalde kapitalist sistem işte herkes kendisi için en iyisini yaparsa toplumsal en iyi ortaya çıkar argümanı vardır ama böyle değil. Oradaki hedefler, piyasa aktörlerinin hedefleri ulusal hedeflerle örtüşmeyecek kadar kısa erimlidir. Neyi kastediyorum buradan? İşte aramızda iş insanları var, belki birazdan daha ayrıntılı bir biçimde konuşacağız. Bir iş insanının yatırım uzaklığı, yani analiz penceresi, yatırım yaptığı makinenin ya da işin ekonomik ömrüyle sınırlıdır. Bir makine 10 yılsa ekonomik olarak 10 yıllık. Ama bir devleti düşündüğünüz zaman, bir ülkeyi düşündüğünüz zaman sizin hedefinizin daha uzun olması lazım. Yani sadece 10 yılı, 30 yılı, 40 yılı, 50 yılı da öngörebilmeniz lazım. Bunu yapma kapasitesine, imkanına sahip olan kim? Devlet dediğimiz yapı böyle bir şey. O daha uzun hedefleri ortaya koyabilir. Dolayısıyla biz Türkiye'de bütün göstergeleri birbiriyle ilişkilendirerek kalkınmacı, refah yaratan, sürekli krizlerle uğraşmak zorunda kalmayacak bir ekonomi modeli hazırladık. Yani bunun detayları da var. Onu geniş bir tanıtım toplantısı yapacağımız için burada detaylarını sizinle paylaşmıyoruz ama sorularınız olursa orada onlardan da ayrıntılı bir biçimde bahsedeceğiz. Özel sektörle kamunun işbirliği içerisinde çalıştığı, kamunun etkin bir biçimde ekonomide rol aldığı bir modelle Türkiye'yi hak ettiği yere biz kendi iktidarımız döneminde getirebileceğimize samimi olarak inanıyoruz. Şimdi ben bunu böyle değişik yerlerde anlattığım zaman ya hocam siz böyle devletçi falan gibi bir şeyden bahsediyorsunuz. Biraz önce dünya ekonomisinin gittiği yerden bahsederken aslında dünyanın hemen her ülkesinde devletlerin çok önemli bir ekonomik aktör haline geldiğini biliyoruz. Bu küreselleşme tartışmalarının bitmesiyle beraber. İşte Avrupa Birliği bölgesinde ne kadar kamu yatırımı yapılmasının konuşulduğunu biliyoruz. Trump döneminden, özür dilerim, Biden döneminden beri Amerikan sanayisinin yeniden güçlendirilebilmesi için, yani üretimin Amerikan topraklarına çekilebilmesi için ne tür teşviklerin, desteklerin, sistemlerin kurulması gerektiği ciddi bir biçimde tartışılıyor. Dolayısıyla bizim de Geçmişte çok güçlü bir biçimde deneyimimiz, geleneğimiz, bilgi birikimimiz olan bu yöntemlerden yararlanarak Türkiye'yi 21. yüzyılda iddialı bir ekonomik ülkeye dönüştürme şansımızın olduğunu biliyorum. Ama maalesef kısa vadeli sorunlarla uğraşmaktan biz bunlara imkan bulamıyoruz. Şimdi o sunum çok uzun, onu isterseniz onu da uzun uzun anlatırım ama ben tahmin ettiğimden biraz daha uzun konuştum. Daha kısa bir sunum yapmayı ben genelde tercih ediyorum. Şimdi sözü salona bırakıp sizin sorularınız, görüşleriniz, yorumlarınız varsa onlara hem şu anda yanıt verelim. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunup not edelim o düşüncelerinizi. Sonra bunları raporlaştırırız.